Herkese merhaba. Haçlı Seferleri hakkında insanların bilmediği bir şey söyleyeyim mi? Sadece savaşlardan ibaret değillerdi. Dünyayı sonsuza dek değiştirdiler. Haçlı Seferleri, Kudüs'ü ele geçirmek isteyen Avrupalı Hristiyanlar ve Orta Doğulu Müslümanlar arasında yapılan bir dizi dini savaştı. 1096'da başlayan bu seferler yaklaşık 200 yıl sürdü. Papa ve Avrupalı krallar, şövalyelere cennet vaat ederek onları savaşa çağırdılar. Ama tüm çabalarına rağmen Haçlı Seferlerinin çoğu hedeflerine ulaşamadı. Ancak kalıcı bir etki bıraktılar, ticareti artırdılar, yeni fikirlerin yayılmasını sağladılar ve hatta Rönesans'a yol açtılar. Yani, bir dahaki sefere Orta Çağ şövalyelerini düşündüğünüzde şunu hatırlayın: Haçlı Seferleri sadece savaşlardan ibaret değildi, tarihte çok önemli bir bölümdüler.